Bak benim uğur böceğim var.
Çok tatlı.
Çok tatlı ve...
İnci sen de buldun mu Uğur böceği?
<laughs> Bak. <laughs> Şu tarafa geçebilir miyim?
Dikkat et, tamam mı? Ezilmesin.
Şu tarafa geçebilir miyim? <laughs> Gıdıklanıyorum.
Dikkat, dikkatli olursanız geçebilirsiniz.
Ya uğur böceği uçtu gitti.
Bakın size ki vişne topladım. Ay kiraz diyecektim az kalsın.
Aa!
Kalına çıkıyor İnci.
Kıyafetin içine girecek. Kıyafetin içine girecek.
Aa düştü.
Orada.
Geri al İnci onu yerden.
Tamam.
Ama dikkat et ezilmesin. Sakın kabuğundan tutma. Hayır hayır öyle alınmaz. Parmağına gelmesini bekleyecektin. Aa, ama sen hep düşürüyorsun anneciğim, zarar veriyorsun, yapma. Hiç dikkatli olmuyorsun İnci.
Salyangoz kabuğu buldum. Salyangoz kabuğu buldum yerde, ona baktım.
Çok salyangoz var, dikkat edin. Yukarıya çok çıkmayın, dikenli otlar var, tamam mı? Vişnelere bakın kızlar. Aa, elimde böcek mi var benim?
Ben Uğur böceği arıyorum. Şu an benim amacım Uğur böceği.
Nasıl toplayacağız o vişneleri ya?
Anne, ben Uğur böceği çok sevdim. Evime götüreceğim.
Senin üstünde de uğur böceği var. Ay <laughs> pardon pardon. Şarj aletim çarptı.
Üstünde
Ciddi olamazsın. Tişörtünde var. <laughs> Uğur böceği kız var ya. Düşünüyor bir de.
Kıyafetimin üstüne koyacağım. Aa, gel buraya. Anne, anne, anne.
Uçtu. İnci uçtu. Gördün mü?
Neden uçtu ya?
E çünkü o aslında uçuç böceği. Uçabiliyor. Sadece bir böceği değil. Uçan böcek. Aa, mantar mı çıkmış yerde? Şaka yapıyorsun. Ciddi olamazsın. Aa, kızlar bunda mantar mı gerçekten? Evet.
Kırdın.
Kırdım yanlışlıkla. Aa, mantar çıkmış. Hem de istiridye mantarı çıkmış.
Zehirli mantar mı o?
Aa, değil ama nasıl çıktı burada bu? Aa, daha da var. Bir sürü var. Burada nasıl çıkıyor ki mantar?
Ama iğrenç gözüküyorlar. Ay, iğrenç gözüküyorlar yalnız.
Aa, çok enteresan. Burada mantar nasıl çıktı? Yine mi uğur böceği buldun?
Dokunma dokunma, kendi kendine dokunma o.
Evet, dikkat et.
Aa! Ne be?
Gidip merdiven mi getirsem, ne yapsam? Şu vişnelerden biraz alsak da yesek.
Burada da kuş ne güzel uyumlu oldu.
Hı, tam bahçeye göre.
Anne, bu böceği kaçmasın.
Anneciğim zarar verme, dikkat et, tamam mı?
Anne, hadi.
Elinde mi? Nerede uğur böceği? Ha, oyuncaklarını mı alayım ben? Tamam.
Uğur Oraya gidebiliyor muyuz bu arada?
Gidebiliyoruz ama biraz pis orası. Dikkat etmeniz lazım. Tamam mı?
Nereye gittim? Ben oraya gitmek istiyorum.
Hala mor böceği arıyorsun sen.
Evet.
Tişörtündeki yetmiyor mu sana?
Yetmiyor. Ben geldim bilmiyorum. Burada bir tane şey var. Tavuk mudur, civciv midir nedir, ona benzer bir şey var. Ne o?
Nerede?
Bak şu.
Aa, tavuk gelmiş. Nereden geldi o buraya? Şaka yapıyorsun.
Ay ne oluyor? Ben geldim diye mucize mi gerçekleşiyor acaba?
Burada tavuğun ne işi var? Kaçtı.
Ben geldim diye oluyor olabilir hem her şey.
Kimin tavuğu ki o? Nereden geldi buraya?
Kim bilir?
Samira sen geldin diye tavuk gelmiş.
<laughs> Artık babaannemdeki tavuklar herhalde beni takip etmeye başladı.
Galiba. Kızlar ben merdiven alıp geliyorum. Şuradan biraz vişne alalım.
Bak orada. O şey salyangoz. Salyangoz.
Bir tane de burada var önümüzde. Elleme elleme elini sürme.
Neden?
Sümüğünü bırakır yoksa. Aha Uğur böceği. Hem de salyangozun yanında.
Bu böceğini. Peki salyangoz.
Alacağım Uğur böceğini.
Aa salyangoz elini ısırır, dikkat et. Aha düşürdü.
Salyangozlara dokunursak ne olur? Ne olur?
Ne olur zarar veririz, korkuturuz. Yani gerek yok.
Ama çok tatlılar.
Korkarlar. Bak bir tane de önümüzde var ama kabuğunun içinde bu çıkmamış. Bir tane var.
Merhaba.
Orada bir tane büyük var kocaman. Bak şurada.
Hmm. <laughs> Evet. Bak şurada da bir tane küçük var. Gördün mü?
Şu bayağı çıkartmış kafasını, yatmış dalın üstünde uyuyor galiba.
Bakayım.
Ha şu.
Evet. Ay iğrenç.
Merhaba sümüklü şey. <laughs> Uyuyor musun?
Daha önce hiç salyangoz görmedim ben gerçek hayatta.
Ciddi misin?
Evet. Salyangoz olduğunu kabuğundan anladım. Dedim ki yerde sürünen kabuklu bir şey var. Dedim sonra bu salyangoz da kesin. Sonra.
Dikkat edin tamam mı bastığınız yere? Salyangozun kabuklarına basmayın. Zarar vermeyin tamam mı?
Bir tane salyangoz kabuğu kırılmış burada.
Yanlışlıkla biri basmış üstüne işte. Siz dikkat edin sakın basmayın tamam mı? Ölür yoksa. O kabuk onun evi biliyor musun?
Evet.
Yoksa evsiz kalır ve ölür. Sakın kabuğuna basmayın tamam mı İnci?
Peki biz ona zarar vermeden sadece kabuğunu kırarsak ne olur?
O zaman da yine evsiz kalır. E, e, evinin içinde uyuduğu için uyuyamaz. Gene ölür. <laughs> Ne yapıyorsun?
Gel. Bak. Salyangozları göster onlara.
Ne var üstümde İnci benim?
Salyangozları göster.
Sen şuradaki salyangozları gördün mü Samira? Konuşamadım. Salyangoz. Bak bak ağaca bak Samira gel.
Aa, burada da bir tane var.
Ağacın üstündeki salyangozları görüyor musun? Bak. Ne kadar çok. Bir sürü ağacı sarmış.
Bir tanesini ellemek istiyorum.
Gördün mü? Elleme elleme sakın. İnci rahatsız ediyorsun lütfen.
Ne tırmalıyorlar?
Çünkü o ağacın kabuğu nemli ya, onu seviyorlar.
Anne bak bir tane daha var. Aa, bir tane daha, bir tane daha.
Çok var burada. Uzaklaşın tamam mı? Of kaşıntı bastı beni.
Niye?
Bir şey ısırdı galiba.
Anne bu bizim değil mi?
Ne o? Kaktüs mü kızım? Bizimkine benziyor evet. Ama değil.
Bakmasın bana.
Batmasın evet.
Anne ben buradan girdim oraya. Şunun içine atabilir miyiz şunu?
Tabii ki.
Çünkü periyle oynamak istiyorum. Bahçede oyun oynamak da bir ayrı güzel oluyor. Evet. Ben de oraya geldim.
İtme beni, korkuyorum.
Hey!
Ya itme beni.
Hey! Hey!
Ay yağmur yağmış, burası çok ıslak. Yukarı çıkıyorum ben. Hii, ağaca bakar mısın? Dolmuş, taşmış.
Diyor. Bu çiçekler ne kadar güzel. Dokunsam ne olur acaba?
Dokunabilirsin.
Anne.
Efendim.
Poşetin içinde bir tane oyuncak var. Ben almıştım. Nerede o oyuncak? Önce bir şunu alayım.
Bunu mu istiyorsun? Şunu mu? Şu oyuncağını mı?
Aa evet ama ay, ay, ay bana takıldı.
Dur dur.
Sen de yiyeceğim, dur anne.
Yeme anneciğim, yıkayacağız. Yiyemezsin. Bir de bunu mu istiyorsun?
Bunu da geri koyayım. Welcome to the show.
Ver.
Bir de şunu istiyorum.
Tamam.
Sakın dokunma. Kaçırırsın bak.
Yine mi Uğur böceği buldun sen?
Ben aşağı iniyorum.
İnci biz aşağı iniyoruz.
Ben ben iniyorum. Oyuncağım düştü.
Haydi bakalım ormana giriyoruz. Girin.
Ay ormana geliyoruz.
Ben benimkine basarsam ben de seninkine basarım.
Kolum da ne yürüyor diyorum. Uğur böceği yürüyormuş. Nereye gitti burada? <laughs> Ne yapıyorsun İnci? Sinek mi avlıyorsun? Samir oradan aşağı düşersin. Dikkat et. Yüksek orası. Kuş tüyü mü buldun? Ha? Bırak bırak.
Niye?
Belki virüs vardır üstünde.
Hı?
Virüs. Dikkatli olmamız lazım kızlar.
Mağaraya gideceğim istedim kendime. Anne, oyuncağım yaprağı yedi. Bak.
Aa!
Anne yaprağa bak, yaprağa yaprağa.
Senin oyuncağın tırtıl mı yoksa?
Evet. Anne oyuncağım yaprağı yedi. Eminim nerede?
Beni de sinek yedi. Vallahi hem de çok kötü şişirdi.
Ne?
Beni yedi beni.
Eminim.
Hmm.
Samira nereye gitti? Orası.
Yavaş yavaş, tamam mı? Dikkat edin.